Merhaba. Bugün Keylan Müzik Evi'nde klarnete yeni başlayanlar için klarnetin parçaları ve kullanımı ile alakalı bazı bilgiler vereceğim. Klarnetimiz beş parçadan oluşuyor. En üstte en önemli parçalardan bek, yani ağızlık bulunuyor. Bek, kamışla birlikte sesin ilk üretildiği parçamız. Sonrasında baril dediğimiz fıçı olarak da geçen parçamız geliyor. Baril, klarnetimizin akordunu yani entonasyonunu değiştiren parçamız. bir milimetrelik bir fark bile çok büyük değişiklikler yaratabiliyor. Barilin altında sol elimizle tuttuğumuz üst kısım geliyor. Daha sonra sağ elimizle tuttuğumuz ve parmaklığımızın da olduğu alt kısım geliyor. Sağ baş parmağımızla tuttuğumuz bu kısım hem klarnetimizin dengesini sağlamamıza yardımcı oluyor hem de bütün ağırlığı taşıyor. Parmaklığımız metal bir parça ve sürekli baş parmağımızı burada tutmak bir süre sonra rahatsız edici olabiliyor. O yüzden lastik bir parmaklık edinerek çalımınızı daha konforlu bir hale getirebilirsiniz. Ve son olarak kalak dediğimiz klarnetin en altındaki parça. Klarnetimizin pes seslerini daha kolay çıkarabilmemize yardımcı oluyor. Klarnetinizi aldınız, kutusunu açtınız. Gelin beraber nasıl birleştirileceğine bakalım. Öncelikle klarnetin üzerindeki mekanizmanın, yani perdelerin çok hassas olduğunu belirtelim. Parçaları birbirine birleştirirken perdeleri eğmemeye ve çok baskı uygulamamaya dikkat edelim. Eğer ki buna dikkat etmezsek perde ayarlarımız bozulabilir ve klarnetten ses çıkarmakta zorlanabiliriz. Önce klarnetin en alt parçası olan kalağı alt kısımla birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi klarnetin ek yerlerinde mantarlar mevcut. Eğer ki takmakta zorluk çekiyorsanız bir mantar kremi sizin işinizi görecektir. Çok fazla sürmeden ve eşit bir şekilde yayarak mantarın üzerinden kremi geçin ve ardından zorlamadan parçayı birleştirebilin. Burada hatırlatmakta fayda var. Eğer mantar kremini çok sürerseniz bu mantarın altına geçeceğinden mantarın yerinden çıkmasına sebep olabilir. Kalağı taktıktan sonra alt parçayla üst parçayı birleştiriyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey perdelere baskı uygulamadan nazikçe yapmanız ve bu şekilde döndürerek takmanız. Taktıktan sonra perdelerin aynı hizada olmasına dikkat edin. Ek bir bilgi.
Si bemol klarnetlerde sol klarnetlerde olmayan bir parça mevcut. Üst ve alt kısmın birleştiği yerde bir kaldıraç perdesi var. Alt ve üst kısmı monte ederken bu kaldıraç perdelerine dikkat ederek monte etmemiz gerekiyor. Eğer bu konuya dikkat etmezseniz perdeleriniz eğilir ve tamire götürmek zorunda kalırsınız. Alt ve üst kısmı birleştirdikten sonra sıra varilimizi takmaya geldi. Varilimizi de yine döndürerek yavaş hareketlerle takmaya özen gösterin. Daha sonra bekimizi ligatüründen ve kamışından ayırarak aynı şekilde dikkatlice varile monte edelim. Beki takarken ve çıkarırken çıplak olduğundan emin olun. Yani ligatürü ve kamışı üzerinden çıkararak takıp çıkarmaya özen gösterin. Aksi halde kamışınız veya ligatürünüz bu esnada zarar görebilir. Bu arada size dişlik konusundan da bahsetmek isterim. Klarnetimizi çalarken dişlerimizden yardım aldığımız için dişlerimizin bek üzerinde kaymaması ve beke zarar vermemesi için dişlik önemli bir parça. Dişliği yapıştırırken bekinizin temiz ve kuru olduğundan emin olun. Yapışkanına çok fazla dokunmadan bekimizin tam orta bölgesine denk gelecek şekilde dikkatlice yapıştırıyoruz. Bekimizi taktıktan sonra son olarak kamış ve ligatürümüzün montajı var. Kamışımızı takmadan önce bir iki dakika ağzımızda ıslatıp birazcık nemlenmesini sağlıyoruz. Kamışımızı ıslattıktan sonra beki ortalayacak şekilde ve üst tarafından hizalayarak baş parmağımıza sabitledik. Daha sonra ligatürümüzü kamışa zarar vermeyecek şekilde ve beki ortalayacak şekilde yerleştirdik. Ve sonrasında kamışı sağlam tutacak şekilde vidasını sıktık. Ligatürü taktıktan sonra dikkat etmeniz gereken şey vidasını aşırı sıkmamak. Vidayı çok sıkarsanız bu kamışınızın titreşimini engelleyebileceği gibi vidanın da yalama olmasına sebep olabilir. Ligatürün de farklı materyallerden yapılan birçok çeşidi var. Bunların tona olan etkilerini başlangıçta olmasa bile daha ileriki seviyelerde hissedebilirsiniz. Artık klarnetimiz çalınmaya hazır.